Merhabalar, 2023 Otomekanik Fuarı'ndayız. Yanımızda firma yetkilisi Mustafa Bey var. Merhaba Mustafa Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz deyiz, teşekkürler. Daha önce katılım sağlamış mıydınız fuara?
Daha önce Automechanika'nın yurt dışı fuarlarına katılmıştık. İstanbul'da ikinci kez katılıyoruz.
Peki bu fuardan beklentileriniz?
Ya bu fuardan da esas itibariyle beklentimiz yurt dışı müşterilerinden çok ciddi bir dönüş bekliyoruz. Sebebi pandemi süresince Automechanika fuarları çok kısıtlı imkanlarla yapıldı ama şimdi açıldı sınırlar. Dolayısıyla yurt dışı müşterilerinden çok büyük dönüş beklemekteyiz.
Mustafa Bey, firmadan bahsedebilir misiniz?
Firmamız genel itibariyle 1963 yılında kuruldu. Ben 3. kuşağı temsil ediyorum. Sektörümüzde en eski lider firmalardan bir tanesiyiz. Ford Otosan'ın ana bayisiyiz. Ayrıca kendi ALR markamızla ağır ticari vasıta kamyon yedek parçalarında tedarikçi ve üretici konumdayız.
Hedefiniz?
Hedefimiz bu fuar özelinde yurt dışı müşterilerimize birebir daha doğrudan ulaşmak. Artı yurt içinde satış bölge temsilcilerimiz gitse de görse de bazı müşterilerimizle biz de dijital ortamlarda görüşsek de yüz yüze burada görüşme imkanı birebir onların dertlerini, sıkıntılarını anlama imkanı doğuracağı için çok verimli bir fuar olacağına inanıyoruz.
Peki Mustafa Bey, teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar dilerim.
Ben teşekkür ederim.